Bu videoda eski Anadolu ve Trakya için arkeolojik süreci, dönemleri nasıl tanımladığımızı net biçimde özetliyorum. Size birkaç bilgi ve örnek vermek istiyorum. Geç Tunç Çağı'nın sonu büyük bir kırılma noktasıdır. Yaklaşık M.Ö. 1225 ile 1200 arasına tarihlenen Troya Savaşı ve M.Ö. 1200 dolayındaki Deniz Kavimleri hareketi, Ege dünyasında geniş çaplı bir çöküşe yol açmaktadır. Hitit İmparatorluğu yıkılır ve Yunanistan'daki Aka merkezleri çökmektedir. Bunu izleyen dönem, genellikle M.Ö. 1200 ile 700 yılları arasına tarihlenen süreç için Karanlık Çağ olarak adlandırılır. Anıtsal mimari durur, yazının kullanımı büyük ölçüde kaybolur. Bu yeniden yapılanma öncesi bir geçiş evresidir. Erken Demir Çağı'nda Ege dünyasında ilk kent devletleri ortaya çıkar. Ayoller, İyonlar ve Dorlar Batı Anadolu kıyılarında görülmektedir.